Gökyüzü neden mavi? Gökyüzünün maviliği, güneş ışınlarının atmosferimizle etkileşimi sonucu ortaya çıkar. Güneş, çeşitli renklerden oluşan bir ışık spektrumu yayarken atmosferdeki gazlar bu ışığı farklı dalga boylarına ayırır. Atmosferdeki gaz molekülleri özellikle mavi rengin dalga boyunu diğer renklere göre daha fazla saçar. Bu da genellikle gökyüzünün mavi görünmesine neden olur. Ancak gündüz saatlerinde güneş ışınlarının dik açıyla gelmesi mavi ışığın daha etkili bir şekilde saçılmasına yol açar. Ancak gün ilerledikçe güneşin açısı azalır ve akşamüstü saatlerinde güneş ışığı daha yatay bir açıyla yeryüzüne gelir. Bu durumda ışık daha uzun bir atmosfer tabakasından geçer ve gün batımı sırasında gökyüzü kırmızı ve turuncu tonlara bürünür. Peki siz gökyüzünün hangi rengini daha çok seviyorsunuz?